AFAD'ın ilk açıklamalarına göre Kahramanmaraş'ta 7.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin şiddeti 7.4 olarak.
Bir yıl önce bu huzurlu sabah asrın felaketine dönüştü. Onlarca ilimiz etkilendi.
Bir, iki, üç.
Bir anda her şey değişti. Milyonlar etkilendi. İnsanlık kenetlendi. Herkes bir yakınını kaybetti. Asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçti. Ama acılar unutulmadı. Yaralarımız taze. Kaybettiklerimizi saygı ve sevgiyle anıyoruz.